Herkese merhaba. Sıfırdan ARM öğreniyorum serimizin uzun bir aranın ardından koronavirüsünden uzak, karantinaya yakın sekizinci bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde A D C yani Analog to Digital Converter'lardan bahsedeceğiz. Bir önceki bölümde General Purpose Timers'lardan bahsetmiştik. Hala izlemeyenleriniz varsa yukarıda çıkan bağlantıdan izleyebilirler. Şimdi vakit kaybetmeden slaytlarımıza dönüp devam edelim. A D C'ye giriş yapmadan önce analog dediğimiz kavram ne? Hemen ondan bahsetmek istiyorum. Analog dediğimiz kavram aslında fiziksel bir, e, nitelik ya da nicelik. Farkı neydi? Nitelik, nicelik. Neyse, fiziksel bir özellik diyelim. Ama bu fiziksel özellik aslında sürekli bir şekilde değişen bir durum. Yani continuous dediğimiz bir sinyal düşünün. Zamanı bağlı olarak değişiyor ama sürekli aralarında kesilme, bozulma yok. Ancak discrete dediğimiz bir sinyal ise ayrık zamanlı bir sinyal. Yani aralarda bozulma, boşluklar var. Sample sayınıza, örneklemenize bağlı. Aralarındaki en büyük fark da bu. N burada sonsuza giderse doğal olarak aslında continuous time'a geçmiş oluruz. Şimdi bunu örnek ne verebiliriz? Sıcaklık bilgisi, hız, pozisyon, voltaj gibi bir sürü ses aslında bir continuous sinyaldir. Ancak bu sinyalleri biz dijital sistemlerimizde continuous sinyalleri kullanabilmemiz için dönüştürme, dönüşüm yapmamız gerekiyor. Yani discrete time'e dönüştürmemiz gerekiyor. Bu dönüşümü de A D C'ler yapıyor. Burada basit bir örneği var. A D C ile bu sinyali discrete time'e çevirip tekrar D A C ile, yani Digital to Analog Converter'la A D C'nin ters işlemini yapan bir operasyonla tekrar eski haline getirmeye çalışabiliriz. Birebir olmaz ancak çeşitli kayıplar sonucu getirmeye çalışabiliriz. Bu eski haline getirme olayıydı vesaire, bunlar aslında sinyaller, sinyal sistemde sampling'in konusu. Ama A D C'de de bir sampling olduğu için burada da bahsetmek gerekiyor. Sampling'in ayrıntılı açıklaması başka bir videonun konusu olur. Bu videoya sığmaz. A D C ile uğraşıyorsanız ya da bir sampling yapıyorsanız Nyquist rate dediğimiz bir kavrama değinmek gerekiyor. Nyquist rate şu: sample edeceğiniz sinyalin frekansından iki kat daha hızlı sample etmeniz gerekiyor aslında. Böyle yaparsanız da şuralarda gördüğünüz gibi aliasing dediğimiz overlap'ler, böyle çakışmalar olmaz. Sinyali tekrar geri hale getirirken, reconstruct ederken kayıp yaşamazsınız.
Şimdi sampling başka bir konu. Nyquist rate'i de anlattığımıza göre hemen bizim asıl işlemcimizde bulunan A D C modülüyle devam edelim. İki tane identical converter var. A D C sıfır, A D C bir. Her biri on iki bit. Sample rate'imiz bir megasample per second. Oldukça iyi, yeterli, maksimumu. Değiştirebiliyorsunuz. Desteklenen sinyal aralığımız sıfır ile üç nokta üç volt arasında. Dolayısıyla resolution, yani çözünürlüğü hesaplarken de üç nokta üç bölü dört bin doksan altı yaparsak bir milivolttan daha hassas bir çözünürlüğe sahip olduğunu görüyorsunuz. on iki tane channel'ımız var. Hassasiyet artarsa doğal olarak aslında şuradaki sample'larımız artacağı için aslında o kadar çok örnekleme alacağız ve o kadar hassas bir şekilde alacağız ki buradaki aslında orijinal sinyale yakın bir çıkarım elde etmiş olacağız. Peki A D C nasıl kullanacağız? Önceki videolardaki peripheral'ları nasıl kullandıysak yine Run Clock Gate Control Register'ını set etmemiz gerekiyor. Biz A I N sıfır, yani Analog to Digital Converter Input sıfırı kullanacağız. Bu da port E pin üçe bağlı. Sequencer dediğimiz bir kavram var. Her sample'ı kontrol etmek için kullanılan bir kavram. dört tane sequencer var. Bu on iki tane channel'ı kontrol edebiliyor. Her sequencer'ın kendine ait özelliği var. Sample sayısı ona göre değişiyor. FIFO dediğimiz yer ise sample'ların sonuçlarının tutulduğu buffer. Biz S S üçü kullanacağız bu videoda. Peki G P I O setup'ı nasıl yapıyoruz? G P I O setup'ı da yine önceki videolarda olduğu gibi alternative function'ı set ediyoruz. G P I O set etmemizin sebebi şu: Analog to Digital Converter'ımız dışarıya, microcontroller'ın dışına erişmesi için gereken setup'ı yapmamız gerekiyor. Bunu da G P I O ile yapıyor. G P I O ile dışarı dünyaya ulaşırken Alternative Function Select seçiyoruz ve AMSEL'i de aktif etmemiz gerekiyor. Yani analog modu seçmemiz gerekiyor. A D C sıfırın base adresi verilmiş. Hangi sequencer'ın aktif edileceğini seçmek için ise A D C Active Sample Sequencer Register'ımız var. Bu register'da da bit üçe yazarsak S S üçü seçmiş oluyoruz. A D C Event Multiplexer Select var. A D C'mizin hangi olaya bağlı olarak, hangi event'e göre sample'la başlayacağını belirtiyor. Mesela örnek verecek olursak bir kare dalga uygularsınız. Onun pozitif edge'i geldiği zaman sample etmeye başlar. Ya da bir timer'dan interrupt gelir, öyle başlar. Ya da ne bileyim birisi bir tuşa basar dışarıdan, öyle başlar gibi. Biz software yapacağız. Yani yazılım kendi içinde yapacağız bunu. Burada on beş on ikinci bitlerini clearlamanız gerekiyor. A D C Sample Sequence Input Multiplexer Select Register'ı var. Bu register'ı da kullanırken şöyle yapıyoruz. Buradaki birinci section'a sıfır yazarsanız gördüğünüz gibi hangi channel'ı seçeceğinizi belirtiyorsunuz. sıfır yazarsanız sıfırı seçiyorum demek. Buraya yazarsanız, X section'a yazarsanız da first sample'ım olduğunu belirtiyor. Bunun da A D C S S max üç, yani sıfır x sıfır A sıfır offset'lisine, burada belirtilen resimdekine değil de şu register'ına yazarsanız da S S üçü seçmiş oluyorsunuz. Böyle de bunun bir konfigürasyonu var. Bu arada ilk channel S S üçten default olarak zaten yazmasanız bile A N sıfır çünkü set edilmiş oluyor sıfır sıfır olduğu için ve S S üçte sadece bir tane sample alıyor. Yani first sample last sample oluyor. O yüzden ekstra bir set etmenize gerek yok bizim örneğimiz için. Polling metodu kullanacağız. Polling için de buradaki I E bitini set edip etmemiz gerekiyor ki interrupt enable olsun. Bu sayede raw interrupt status register'ından flag set edilip set edilmediğini, sampling'in bitip bitmediğini anlayabileceğiz. A D C P C register'ından sample rate'ini ayarlayabiliyorsunuz. Biz yüz yirmi beş kilo sample ile idare edeceğiz. Zaten istediğinizi seçebilirsiniz. Sampling A D C Processor Sample Sequence Initiate Register'ı var. Software'i seçtiysek programa başlangıcını ve bitişini söylememiz gerekiyor. S S üçü seçmek için bit üçe bir yazıyoruz ve burada aslında software'i set etmiş oluyoruz. Triggerlamış oluyoruz. Sampling bittiğinde otomatikman eğer siz şuradaki interrupt enable bitini set ettiyseniz R I S flag'ine e, raw interrupt status register'daki ilgili bit set oluyor otomatik olarak. Siz bunu poll ederek, sürekli monitör ederek set edildiği anda, sampling bittiği anda o datayı kullanabilirsiniz. Datayı da kullanmak için FIFO register'ına yazılıyor. Offset'i belli üç için. Çünkü S S üçü kullanacaktık. Offset'i belli olduğu için bu register'ı kullanarak datayı buradan çekebiliriz sample bittiği zaman. Sample bittikten sonra A D C'ye artık biz datayı çektik, kullandık. Sen yeni sample'a başlayabilirsin dememiz için Interrupt Status and Clear Register'ı ilgili bitini, ilgili sequencer'ı belirtmek için setliyoruz. Yani aslında flag'i clearlıyoruz demek. Bütün register'lar şu an basit anlamıyla kullanacağımız basit register'ları bunlar da A D C ile alakalı. Şimdi kodu yazalım. Şimdi G P I O ile alakalı zaten kısımlar belliydi. Port E'yi kullanıyorduk. Onun ilgili register adresleri burada. A D C ile alakalı kullandığımız register'ların adresleri de burada. Şurada bu bölümde D C B direktifi ile U A R T'ta ekranda yazılmasını istediğim bazı mesajları memory'ye yerleştirmiş oluyorum. Şu kısım zaten eski videolarda olduğu gibi G P I O setti. Şimdi A D C ile alakalı kısmı hemen hızlıca başlayayım. İlk başta A D C'nin sequencer'larını hemen disable ediyoruz. Sonra sample Trigger'ı software, sonra trigger metodumuzu software trigger olarak belirtiyoruz. A D C Event Multiplexer Register'ından. Daha sonra input channel'ımızı sıfır olarak seçiyoruz. Zaten default olarak da buydu. Interrupt enable ve end bitlerini set ediyoruz ki daha sonra polling ile bunu check edebilelim ve ayrıca first sample'ın last sample olduğunu da belirtmiş oluyoruz. Daha sonra A D C P C register'ında sample rate'imizi belirtiyoruz. Daha sonra ilk başta disable ettiğimiz A D C'mizi şimdi aktif edip loop içerisinde kodumuzu yazmaya devam ediyoruz. Şimdi daha sonra her seferinde row interrupt status register'ımı check ediyorum. Yani polling metoduna uygun bir şekilde burada kodumu yazıyorum. Eğer S S üç, eğer sampling'in bittiği zaman ve şurada interrupt enable'ı set ettiysem otomatik olarak bu register'daki değerim set olacak ve burada gördüğünüz sıfır x sıfır sekiz değeriyle, yani S S üçüm set olduysa compare instruction ile bu durumu check edeceğim. Eğer eşit değilse tekrar buraya gidip tekrar yüklemesini istiyorum. Loop'la dönmesini istiyorum. Eğer eşitse, yani set olmuşsa da işlemlerime devam edeceğim. Devam ederken de FIFO register'ımdan değerimi yükledim. Ancak gelen bu register'daki değerim on iki bitlik bir sayı olduğu için, yani sıfır ile dört bin doksan beş arasında bir şey olduğu için bir bana anlamlı hale getirebilmek için bunu oran, oranlamam gerekiyor. Input voltajım sıfır ile üç nokta üç volt arasında olduğu için sıfırdayken sıfır, dört bin doksan beş iken de üç nokta üçü göstereceği için ben üç nokta üçü de U A R T kanalında daha düzgün bir şekilde ifade edebilmek için float sayıları floating kullanamadığım için burada şu an üç yüz otuz olarak orantılamak istedim. O yüzden gelen on iki bitlik sayıyı üç yüz otuz ile çarpıp dört bin doksan beşe bölersem bana aslında sıfır ile üç yüz otuz arasında bir değer verecek. Port E üçten üç nokta üç volt verdiğimde üç yüz otuz, sıfır volt verdiğimde sıfır gösterecek. Daha sonra bir register'ıma yüz değerini atıyorum. Bunu ileride kullanacağız. Gelen sıfır ile üç yüz otuz arasındaki değeri U A R T'ta düzgün bir şekilde üç nokta üç, iki nokta dört gibi bir sayılarla belirtebilmek için mod işlemi yapacağım, bölme işlemi yapacağım. Her bir digit'i çekip öyle bastıracağım. Bunun için de ilk başta out string branch'i ile normalde şu print yazısını şurada measured voltage is yazdığım yazıyı bir bastırıyorum U A R T'ta. Mesela gelen değerimiz iki yüz kırk bir olsun. iki yüz kırk biri yüze bölüyorum. Sonuç iki. ikiyi otuzla toplayıp ASCII'ye çevirip bastırıyorum. Daha sonra nokta işaretimi bastırıyorum. Buraya kadar iki noktayı bastırmış olduk. Geriye kırk biri bastırmamız gerekiyor. Yine benzer bir işlem yapıyorum. ikiyi yüz ile çarpıp gelen iki, sıfır ile üç yüz otuz arasındaki değeri, yani iki yüz kırk birden çarptığım değeri çıkarıyorum. Bu durumda kırk bir elde ediyorum. Sonra bunu da tekrar ona bölüyorum. otuz ekleyip ASCII'ye çevirip bastırıyorum. Aynı işlemi kırk birin dördü için de yapıyorum. dört ile onu çarpıyorum. kırk. kırk birden çarptığım değeri çıkarıyorum. bir. Son digit'i de otuzla toplayıp ASCII'ye çevirdikten sonra yazdırıyorum. En son flag'imi clearlayıp Birazcık delay basıyorum. Çünkü sürekli U A R T'ı meşgul edip ekrana bir şeylere bastırmasını istemiyorum. Sonra da burada loop'a gönderip tekrardan aynı işlemleri software sample ile trigger ederek A D C'mi sample'lamaya zorluyorum. Bütün kod aslında bu şekilde. Kodumu build aldım. Yükledim. Herhangi bir konsol programını açıyorum U A R T'tan gelen mesajları göstermek için. Şimdi reset attım. Gördüğünüz gibi dataları şu an yazdırıyor. Burada kurduğum devre aslında oldukça basit. Bir tane potansiyometrem var. Potansiyometrenin değeri değiştikçe burada aslında bir voltaj divider devresi oluşturuyorum. Potansiyometrenin bir bacağına üç nokta üç volt, diğer bacağına ground'u, orta bacağından ise bir input alarak A D C'ye, oradan da işlemcimde işleyip U A R T'tan bilgisayarıma bastırıyorum. Potansiyometreyi çevirdiğim zaman gördüğünüz gibi voltaj değerlerinin değişip okunan voltaj değerlerinin dijitlerine ayrılarak U A R T'ta basıldığını görüyorsunuz. A D C'ye dair temel bilgiler bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz ve videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenip paylaşarak daha fazla kişinin faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.